J-Hope.
J-Hope! J-Hope!
Bir.
Sen açıyorsun. Aç.
Anya.
Ya.
Anya. Ben Merve.
Ben de Merve ama Marw. <laughs>
Var. Sizlerle bugün birazcık sohbet edelim dedik. Konuşalım dedik, yemek yiyelim dedik birlikte. Mukbang gibi bir şey olabilir belki de. Merve balık ve makarna yiyor. Bense pek acıkmadım. Ben de o yüzden <laughs> bunu getirdim yanımda.
Evet. Ben bugün kahvaltı yapmadım. Kahvaltı yerine salak bir tatlı bir şey yedim. O yüzden de bugün acı.
Ben kahvaltımı yaptım. Sakin geçecek yani.
Eğer şey sevmiyorsanız ben maalesef ki ağzımı bayağı şapırdatarak yemek yiyorum ve ağzım açık yemek yiyorum.
<laughs>
Ee, eğer bundan hoşlanmıyorsanız o yüzden bu videodan çıkmanızı size öneriyorum şimdiden. Ee, ve evet.
Ben alıştım artık. Yani gibi. Bilmiyorum, daha hala hoşlanmıyorum. Şu ağız şapırtlatmasından falan. Çok sessiz yemek yiyenlerdenim ben aslında, o yüzden.
Yani elimden geldiğince sessiz olmaya çalışacağım ama ben genelde sessiz olamıyorum ve konuşmayı da çok sevdiğim için, susmadığım için de sürekli ağzım açık kalıyor yemek yerken. O yüzden falan yazmanız da çok saçma gelecek bana.
İğrenç, ağzını kapat.
Çünkü hiç umursamıyorum.
Ya mukbang yapacağız yani ağız şapırtlatması olabilir. Yani mukbang sonuçta bu.
Evet.
Bunda... Oh my gosh.
Oh my god. Look at the neo neo. Hanım eller.
Limonlu beyaz çikolatalı kurabiye.
Hmm.
Buram buram limon kokuyor.
Ay ne güzel, çok güzel.
Vallahi ki Allah. Bakalım nasıl.
Oh, ağzım yandı. Oh.
Bunun hepsini yiyemezsiniz. E, e. Çok tatlı.
Hmm. Somon yiyorum. Ballı ve sarımsaklı.
Hmm.
Yanında da makarna var. Mantarlı ve kremalı. Ben yemek yapmayı çok severim. Ve de çok güzel.
Ben yemek yemeyi severim. Yemek yapmayı. Ben genellikle pasta kurabiye yapmayı daha çok seviyorum.
Tamam neyse şimdi bir şey söyleyeceğim. Biz şimdi bunu nasıl yapacağız ama Merve? İkimizin de ekran paylaşması gerek. Sırayla yapalım o zaman.
Tamam.
Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Telefonun ekran şeyi de yapabiliriz. Kaydedebiliriz.
Ya ekranı görmüyorum ya.
Ha, evet, bugün böyleyiz.
Bugün arkadaşlar B T S üyeleri, evleneceğim B T S üyesiyle düğününü planla testi çözüyoruz. <laughs>
Allah'ım ben ne böyle ya.
Hayaller hayatlar.
Ben neden böyle şeyler yapıyorum? Ben kaç yaşına gelmiş insanım ya. Ne yapıyorum ben? Allah aşkına ya. Evet şimdi mekan seçiyoruz.
Hmm.
Hmm, bakalım hangisini?
Beach.
Ben en çok nereyi isterim?
Beach belki ya da şey.
Ben bunu isterim.
Kır düğünü.
Sonra pasta seç.
There's a cake.
Aa, hangisi güzel biliyor musunuz? Şu güllü olan güzel.
Yoksa bu mu? Hayır hayır, bu güzel, bu güzel. Çünkü yeşil renkler var.
Renkleri güzel.
Ben yeşil çok severim.
Countryside.
What time will the wedding be held? Ne zaman olacak diyor. E, tabii ki de sunset. Çünkü ben sunset severim. Heh, şimdi geldik gelinlik, düğün elbisesi diyorum.
En zor kısmı.
Şimdi ben ne seçtim? Kır düğünü seçtim. Bunlar arasında şu güzel.
İkinci olabilir bence.
Şu güzel bence bunlar arasında.
Okey.
Ya ama bunu görmenizi istemiyordum ki. Neyse, buna bakmayın.
Şey, en altı saç bence. Karar veremedim de.
Hayır ya, başka birini verecek sonra bana. Ben istemem. Every day will be golden with this adorable maknae as your husband. Biliyorum tatlım. Biliyorum. Ama o bilmiyor.
<laughs> Bilmiyorum.
Ee ne oldu şimdi, bu mu? Bitti mi?
Gitti. Niye böyle çabuk gitti bu?
Beğenmedim bu testi BuzzFeed. Hiç hoş bir test değil. Ben seçtim şimdi, ne alaka? Bir dakika, ben o zaman I can't decide desem bana kimi verecek? Kimseyi seçemiyorum diyeyim. Bakayım bana kimi veriyor. Yemeğim var ya, inanılmaz güzel, size anlatamam. Evet, I can't.
Kansa, evet.
Aa!
Koki.
Sana da o çıkarsa şimdi ben kıyamet kopartırım ama.
Hangisiydi ya? Şeyi kaybettim. Heh, buldum. Okey. Ha, hangisi benim için? Hmm, güzel bir soru.
Bilmiyorum Merve, ben hiç senin hayal edemiyorum.
Çünkü evlenmeyi pek düşünmemiştim. Hala düşünmüyorum.
<laughs>
Ama bugün düşünüyorum demek.
Hadi seç.
<laughs> Bunu seçtim. Cake. Cake, cake, cake. Ben birazcık klasik kekleri severim.
Rujum bozuluyor ya.
Evening. Çok fazla kabarık elbise sevmem. O yüzden bu. I can't decide.
Ben şeyi seçersin diye düşünmüştüm. Yukarı çıksana.
Hangisini?
En alttaki gelinliği seçersin diye düşündüm. Evet.
Bunu mu?
Evet. Çünkü yazın o tarz elbiseler giyiyorsun. Giyiyordun yani, artık giymiyorsun da önceden giyiyordun.
Evet, artık giymiyorum ama bu hoşuma gitti. Duvak falan. Ben duvak, uzun duvak seviyorum ya, ondan herhalde. Evet. Karar veremiyorum. Evet, veremeyeceğim.
Oh, oh.
J-Hope.
J-Hope! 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 J-Hope!
J-Hope!
J-Hope. I'm happy. I'm happy my choice.
Ha, J-Hope'la happy'sin yani.
Happy. Ama bu olsa hayır demezdim.
Ha, J-Hope'la evlenirsin yani.
Bize ya şimdi yani kişiliğine bakarsak adam çok mutlu yani.
Hmm.
Sürekli mutluluk saçıyor.
Ama bence sana göre çok enerjik bir insan o.
Etrafında evet yani etrafında enerji dolu bir insan olmasını isterim.
Ama o senin kadar durgun birini istemez bence.
Kesinlikle isterim. <laughs>
Oh, lost it. <laughs>
J-Hope! I'm your hope, you my hope, I'm J.
I'm your hope. You're my hope. I'm J-Hope.
Okay, I shaved my head. <laughs> And I cut myself bangs, but I didn't do it. I didn't do it because I'm depressed. I just wanted to do it. Okay, bye bye.
J my head.
Evet. <laughs> Britney Spears moments. No, hayır işte bir... Ya bir şey söyleyeceğim de biz ne kadar ilginç bir dil konuşuyoruz bu videoların içerisinde. Türkçe mi, İngilizce kelimeler söylüyoruz.
Çok güzel.
Bize var ya öyle bir Merve roastlayacaklar ki. <laughs>
Artık herkes Bir dilden değil, farklı diller araya sokabiliyor konuşurken.
Neyse sen bana hadi son B T S dedikodularını ver.
Bonjour. Şimdi yılbaşında bunlar konser verecekler. Big Hits olarak bütün oradaki altındaki gruplar olarak. Biletleri çok pahalı. otuz beş dolar olması lazım ya da elli.
Çok pahalı değil. Bence çok pahalı değil.
Ama şimdi PayPal olduğu için, olmadığı için ben alamıyorum. PayPal istiyorlar. PayPal Türkiye'de yok. Albümümü almaya çalıştım ama alamadım. Gene PayPal istiyorlar. Ya dolarlar alınca ucuz geliyor ama Türk lirasına vurunca çok pahalıya çıkıyor. altı yüz liraya falan denk geliyor şahsen.
Vallahi burada da bir albüme göre yüksek fiyatı.
Gene bir ödül törenlerde, ödül töreninden ödül törenine gidiyorlar şahsen. Geziyorlar sürekli ama tabii ki de maske takıyorlar. Maske takın lütfen. Jungkook'un dövmelerini lütfen kapatmayın artık.
Evet ya, Allah peygamber aşkına artık neye inanıyorsanız hepsini adını geçiriyorum şu an.
<laughs> Lütfen kapatmayın yani, tamam sevmiyor olabilirsiniz, karşı olabilirsiniz ama yani görmek isteriz.
Ne olur çocuğun dövmelerini gösterin.
Neden olmasın? <laughs>
Ben Kore'yi böyle daha muhafazakar tutmak istiyorsunuz da yani adam canlı yayında şarap açtı, daha ne yapsın yani. <laughs>
Yani Jin saçını kestirdi. Jungkook şarap içti.
없어요. 그냥 이렇게 따라주면
Yani küfür ediyorlar falan.
저희가 그 호텔에서
아, 오케이.
Shit! Shit!
Ama çok etmiyorlar, çok nadir.
Ya kendi aralarında konuşurken evet ama kameranın da yasak olduğu için.
Bence onlar var bence.
<laughs>
Ay çok güzel yemeğim ya.
Ben kurabiye pek beğenmedim. Para boşu para verdim. Tatlı severim ama bana, bana göre çok tatlı.
Oreo seviyor musun?
Oraya Negro daha güzel.
<clears throat>
Oraya Oraya sevmiyorum ha.
Nasıl sevmiyorsun Oreo ya? Nasıl sevmiyorsun? Bekle şimdi. Nasıl sevmiyorsun Oreo? Bir dakika, nerede benim?
Her zaman olduğu gibi yemek yiyor bu arkadaş.
Bak kocan.
<laughs>
<laughs> Ya bir şey diyeceğim. Şu, şuradaki ekmekler çok güzel görünmüyor mu ya?
Evet, güzel pişmiş. Süt içiyor. Oğlum hala yiyorlar ya, bitmedi.
Hala milletin...
<laughs> Ama yanaklara bak.
Hani ya Oreo yediği videolar bir sürü gördüm ya internette, neyse.
Benim en sevdiğim abur cubur kesinlikle çikolata. Ben çikolata aşığım. Çikolatayı çok severim. Keki çok severim. Top kek tarzı şeyleri. Orayı tercih etmem ama Negro'yu tercih ederim.
Ben Oreo seviyorum.
O güzel.
Oreo bayağı tatlı ama bak ilk başta yediğinde çok içini boyuyor ama.
Şey çok güzel onun. Kurabiyesi üstündeki bitter gibi ya.
Hı.
O güzel.
Ben evet ben kremasını sevmiyorum. Kremasını ayırıyorum hep.
Başka? Ben severim.
Yemeğim bitene kadar bana dayanmak zorundasınız.
Bu, bu arada bir albümden en sevdiğin şarkı hangisi? Onu yazın lütfen. Daha Merve dinlemedi. Ona dinleteceğiz. Sırayla hepsini gideceğiz.
Yani benim şu an en sevdiğim, benim şu an en sevdiğim şarkı My Time. <laughs>
<laughs> Ben de.
Benim en sevdiğim şarkı aslında çok fazla var. Zero O'Clock, Serendipity, Filter, Blue and Grey en sevdiğim şarkılarından biri. Map of Soul'dan en sevdiğim şarkılardan. Ben evet ben Bias is Jimin.
Hmm.
Rap Line ayrı benim için. Rap Line insan havaya sokuyor. Hoşuma gidiyor.
Kim söylüyor Redline'ı?
Efendim?
Redline'ı kim söylüyor? Kocan mı?
Rap Line. Hani Jung, Namjoon, J-Hope, Suga. Rap Line düşürdü.
Ha, rap line.
Ya
Benim de en az sevdiğim yerler rap line'lar, biliyor musun?
hayır. Rap Line'ın kendi soloları hoşuma gidiyor. Böyle insana moda sokuyorlar. Böyle dans edesin geliyor.
Benim en az sevdiğim yer rap line'lar because I, e, çünkü e, anlamıyorum ya hiçbir şey. Sadece o şeylerini seviyorum ben.
Hı hı.
Bak mesela rap kısımlarında e, Suga'nın rap kısımlarını daha çok beğeniyorum diğerlerinden.
Ben de.
E, ama İngilizce Namjoon'un rap kısımları en güzel oluyor.
Evet, İngilizce çok güzel konuşuyor çünkü arkadaş.
Çünkü evet, aksanı çok güzel gerçekten de. Neyse tamam, biz bayağı çene çaldık. Benim de yemeğim bitti. Rujumu tazeleyip.
Ben yiyemedim. İki tane yiyebildim çünkü çok tatlı geldi. Hala dolu içi. <laughs> Güzel kokuyor evet. Koklayabilirim her gün çünkü ben limon kokusunu çok severim. Limon çok severim ama almayınız. Yiyemedim. O kadar reklam yapıyorlar, alayım dedim. Yeni çıkan şeyleri alma huyum var benim. Yeni çıkan şeyleri.
Benim.
Özellikle abur cuburda. Ama bunu almayın derim. Ve Merve o çubukları daha yeni aldı.
Hem de bir sürü rengi var evde. Bakın çok güzel.
O tutma yerleri mi o şeyleri?
Hayır aslında değil. Bunlar normalde düz oluyor. Şöyle tutuyorsun işte.
Hı hı.
Bak şöyle.
Kalem tutar gibi mi? Değil. Kalem tutar gibi değil.
Bak bunu kalem tutar gibi tutuyorsun şöyle.
Tamam.
Sonra ikincisini de şöyle şunun arasına sıkıştırıyorsun.
Ha.
Sonra böyle.
Ben beceriksizim konularda. Bisikleti bile geç öğrendiğim için.
E denemedin ki. Bak.
Bir dakika.
Sadece pirinç yemek birazcık zor geliyor bana. Geri kalan her şeyi bununla yiyebilirim.
Bunu oynatıyorsun değil mi? Bir tanesini oynatıyorsun.
Evet. Neyse tamam, hadi bu videoyu bitiriyorum ben şimdi burada.
Hadi bak.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar seyrettiğiniz için. Benim şapur yemek yememi.
Evet, bugün sohbet ettik.
Böyle arada sohbet videoları çekeriz çünkü ben dünyanın en boş boğaz insanlarından biri olarak <laughs> karşınızdayım. Ee, bu kadar. BuzzFeed testi çok saçmaydı.
Evet, saçmaydı birazcık.
Ama senin senin kocan sonra J Hope.
O güzel. Ama ben <laughs> J-Hope!
<laughs>
Başlık bugün başlık. J-Hope.
Evet. Yeni kocam J Hope.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Kamsahamnida. Annyeong.
Ya.
Bye.